Of arkadaşlar ya. Şu koltuğa da oturayım abi. Bir türlü oturtmuyor Bahadır. Neyse çok acıktım ben de ya. Yiyecek de hiçbir şey yok ki. Lan, ne oluyor?
Muz.
O ne lan?
Muz. Hadi gel beraber muz yiyelim. Ben Yemek için abi.
Muzu niye getirdin? Yemek için.
Evet.
Ver bakayım bunu ver. Bu ne oğlum ya?
Muz niye benziyor?
Neyse dur şunu bir soyalım. Tamam arkadaşlar soyduk muzumuzu. O da soydu. Otur bakayım şuraya.
Oturdum abi.
Otur hadi yemeğe başlayalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Yiyorum.
Yemek mi yiyorsun? Oğlum şunu ses çıkarmadan yer misin?
Tamam ya. Yemem. Tamam abi oturayım. Hadi.
Tamam ses çıkarmadan ye şunu. Oğlum şu ağzını kapat öyle ye. Oğlum bak bekle bir dur bir dur bir gel bir gel. Şu ağzını tamam şimdi çiğne. Şu ağzını kapatarak çiğne.
Ya abi dişlerine bak. Benim dişlerime bak. Böyle hep yan yan böyle. Düz. Seninkiler böyle asker gibi dişliyorlar ya.
Seninkiler de normal.
Şuna bak.
Tam normal yiyemiyor musun ya? Ağzını kapatıp çiğneyeceksin bu kadar.
Ben böyle alıştım.
Otur bakayım sen şuraya bir otur.
Bunu koyma.
Otur. Tamam o kalsın önemli değil. Şimdi, şimdi ye bir daha bir, bir daha ye. Göster bak. Şimdi ben sana bir göstereceğim. Bak, nasıl yeneceğini göreceksin. Bir yeme bak. Bir, bir izle beni. Bak. Görüyor musun?
Ya tamam ama abi ya ben tamam hadi bak öyle yapacağım.
Yap hadi. Oğlum şapırdatma şunu, şapırdatma.
Abi ya ölüyorum.
Bir kapat ağzını. Kapat. Sıkıca kapat ağzını. Şimdi çiğnemeye çalış. Oğlum mal mısın lan sen? Ağzını kapatıp çiğneyeceksin bu kadar. Bak ağzını kapatacaksın. Hmm, yapacaksın, çiğneyeceksin. Kalk buraya otur. Düzgün otur. Bir al bir lokma. Bekle. Şunu bir daha yapalım. Çiğne. Bak oğlum. Amına.